Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok sorduğunuz Vakitsizsiniz paragraf kitabımızı şöyle bir tanıyalım istedim. Ben Gizem Ural, kitabın yazarıyım. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Şimdi kitabımız tüm sınavlar içindir. İçinde sadece paragraf, yani anlam bilgisinin büyük bir kısmını yer alan paragraf soruları yer almakta. Şöyle kitabımızı bir çevirelim. Bakalım içinde bizi neler bekliyor. Hemen içindekilerle bir başlayalım. İçindekiler bölümünde bize bu kitabın içinde neler olduğunu gösteren ibareler var. Şimdi paragraf kitabını biz ne yaptık? Şu şekilde konu konu ayırdık. İçinde düşüncenin akışını bozan cümle, paragrafı ikiye bölme, yer değiştirme, paragraf oluşturma sıralama, paragrafta boşluk doldurma, anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları, anlatım ilkeleri, paragrafta ana düşünce, paragrafta yardımcı düşünce, paragraf hangi soruya cevaptır, tek paragraf çok soru ve kum saati testleri, bir de ÖSYM benzerini sorduğu testleri var. Şimdi bunlarla ilgili hemen şunu açıklayayım. Her bir ünite, her bir konunun başında birazdan göstereceğim şekilde hemen açtım. Şöyle iki sayfalık bir özet kısmımız var. Yani örneğin düşüncenin akışını bozan cümle soruları nasıl çözülür? Bununla ilgili kısa bir açıklamamız var. Ardından bu açıklamaları uyguladığımız örnek sorularımız var. Ardından da şu şekilde testimiz başlıyor ve içinde testin sadece ve sadece düşüncenin akışını bozan cümle soruları yer almakta. Bu şekilde düşüncenin akışını bozan cümle soruları hemen şöyle çeviriyorum elimde. Ardından ortalama bu tarz testlerde bu arada 25-30 soru civarında var. Mesela bu testte 30 soru var. 30 tane düşüncenin akışını bozan cümle sorusunu çözdükten sonra zaten bu konuda yeterince hız sahibi veya deneyim sahibi olmuş bulunuyorsunuz. Ardından çözümlerimiz var sorularımızın ve ardından da diğer üniteye geçiyor. Bu şekilde her ünite için yine aynı şekilde 2 sayfalık anlatım kısmımız var. Yani bu tarz işte örneğin paragrafı ikiye bölme soruları nasıl çözülürle ilgili kısa yollarımız var. Ardından da yine paragrafı ikiye bölme veya konu başlığı neyse onunla ilgili 25, 20, 30 civarında sorularımız var ve arkasından da çözümler. Şimdi bu çalışmaları yaptıktan sonra, yani her konu başlığı ile ilgili deneyim ve hız kazandıktan sonra ardından kum saati testlerimiz var. Kum saati testleri kitabımızın arkasında yer almakta, sonlara doğru. Hemen açıyorum orayı da. Kum saati testlerinde ne yapıyoruz? Şimdi kum saati testleri demek aslında karma sorular demek. Bu karma soruları çözdükten sonra aslında biz konuyu pekiştirmiş oluyoruz. Yani düşüncenin akışı, paragrafı ikiye bölme, yer değiştirme, sıralama gibi tüm soru türlerini aslında bu deneme tarzı gibi düşünelim. Bu karma testlerde ortaya koyuyoruz. Peki bu karma testlerin, yani kum saati testlerin esprisi nedir? Başlarken süremizi yazıyoruz. Süre tutuyoruz çünkü vakit bizim için çok önemli. Testimizi bitirdikten sonra Hemen bitiş süremizi en sona yazıyoruz ve burada da esprili ifadelerimiz var. Süremize göre kendimizi nasıl şekilde geliştirmemiz gerektiğini aslında buradan görebiliyoruz. İşte burada mesela 16 soru vermişim. 16 soruyu 15 ile 20 dakika arasında çözdüysen rüzgar gibisin demişim. 20 ile 25 dakika arasında çözdüysen akmasa da damlar demişim. 25 ile 30 dakika arasında çözüyorsan bazen hayat ağır çekim demişim. Ya zaten şu ilk ifadenin dışındakileri çıktıysan aslında şunu düşünebilirsin. Benim biraz daha hız kazanmam gerekiyor diyebilirsin. Peki kum saati testlerini de tanıdıktan sonra gelelim ÖSYM benzerini sordu testlerine. Bu testimizde de sınavda çıkmış soruların benzerlerini görebileceksiniz diyelim. Peki bu kitap sizin için paragraf adına yeterli midir? Evet, yeterlidir. İçinde ortalama 1000 soru, hatta 1000 soruyu da geçiyor sanırım. 1000 soru civarında sorumuz var. Bu soruların ünite ünite olan kısımları çözümlüdür. Diğer kısımları cevap anahtarıdır. Yani karma testler, kum saati testleri cevap anahtarlı. Onun dışında kendinizi geliştireceğiniz, hız kazanacağınız kısımlar ise karşımıza aslında çözüm odaklı, yani cevap anahtarı değil, çözümlerin açıklamalı olarak karşımıza çıkacak. Bu arada kitabın başında da bakın, daha ünitelere geçmeden şu şekilde sizlere yardımcı olması adına paragraf sorularında önemli hususlarla ilgili bir anlatımımız var. Yani ÖSYM'nin paragraf sorularında ne tarz ifadelerle karşılaşırız? Bu ifadelere nasıl yaklaşmak gerekir? Aslında bundan biraz bahsettim. Arkasında da turlama tekniği, sınavda işinize yarayacağını düşündüğümüz turlama tekniğinin ne olduğu ve sınavda turlama tekniği nasıl kullanılırı anlatmaya çalıştık. Evet, kitabımız bu şekilde. Kitap Seç'ten, isemyayıncılık.com'dan ve birçok yayın evinden, kırtasiyelerden kitabımızı edinebilirsiniz. Bu arada herkese destekleri için çok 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 teşekkür ederim. Bu süreçte yanımda olan herkese teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, güzel kalın. Vakitsizsiniz alın, çözün, vakitsiz olun diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.